Mitokondri organeli aşağıda verilen özelliklerden hangisine sahip değildir? Hayvan hücrelerinde bulunma. Mitokondri hücresi hayvan hücresinde bulunur mitokondri organeli. Oksijenli solunumu gerçekleştirme. Mitokondri organelinin görevi oksijenli solunumu gerçekleştirmektir. Bakteri hücrelerinde bulunma. Bu yanlıştır. Bakteri hücrelerinde mitokondri bulunmaz. Kendine ait ribozomu bulunur. Doğru. DNA'sı, RNA'sı, ribozomu bulunur. ATP sentezler. Doğru. Oksijenli solunum sonucu ATP sentezler. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Sentrozom ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bitki ve mantar hücrelerinde bulunur. Yanlış. Sentrozom bitki ve hayvanlarda, bitki ve mantarlarda yok, hayvanlarda var. Hayvan hücrelerinde bulunur. Doğru. Kendine özgü protein sentezler. Kendine özgü protein sentezlemez. Protein moleküllerinden oluşur. Evet. Mikrotübüllerden oluşur. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Mikrotübül dediğimiz yapılar proteindir yani. Mikrotübül proteinleri. O yüzden bu doğru cevap E seçeneği. Bir bitki hücresinde bulunan çift zarla çevrili yapılar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kloroplast çift katlı, mitokondri çift katlı, lizozom tek katlı. Bunlar iki katlı. Kromoplast iki katlı, çekirdek iki katlı, Golgi bir katlı, mitokondri çift katlı, kloroplast çift katlı, endoplazmik retikulum tek katlı, tek katlı zardan oluşur. Kloroplast çift katlı, çekirdek çift katlı, mitokondri çift katlı. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Lökoplast çift, mitokondri çift, Golgi tek katlı. Her üçünün de çift katlı olduğu cevap D seçeneği. Doğru cevap D seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde bir ökaryot canlının hücresinde bulunan organeller arasındaki madde alışverişi gösterilmiştir. Işık organel Y kloroplasttır. Fotosentez yapar. Bitki hücrelerinde bulunur. ATP organel mitokondri olabilir. Oksijenli solunum yapar. Buna göre bu olaylarla ilgili olarak organel Y'nin faaliyeti gece gündüz olur. Organel Y kloroplast olduğu için sadece gündüz fotosentez olur. Gece fotosentez olmaz. Organel X ve Y ATP sentezi yapar. Doğru. Çünkü hem kloroplast hem mitokondri ATP sentezi yapar. Organel X'in faaliyeti sonucu pH azalır. Organel X'in faaliyeti sonucu karbondioksit artar. Karbondioksit artarsa pH azalır. Doğrudur. pH azalır. Bu da doğrudur. Organel Y'nin faaliyeti sonucu pH artar. Evet, bu da doğrudur. Çünkü Y de karbondioksit ne yapacaktır? Azaltacaktır. pH'ı arttıracaktır. Organel bu doğru dedik. X ve Y atmosferin oksijen ve karbondioksit dengesini sağlar. Bu da doğrudur. Organel X oksijeni azaltır. Yani mitokondri. Kloroplast da oksijeni arttırır. Doğru cevabımız o zaman 2, 3 ve 4 D şıkkı olacaktır.
Bitki hücrelerinde bulunan yargılarından hangileri protista grubunda yer alan Öglena'da da bulunabilir? Kloroplast bulunur Öglena'da, fotosentez yapar Öglena. Kromoplast bulunmaz çünkü kromoplast diğer renkleri verir. Sadece bitkilerde bulunur. Lökoplast depo, bu da sadece bitkilerde bulunur. O yüzden Öglena'da bulunan sadece kloroplasttır. O da fotosentez yapar. Cevap A seçeneği olacak. Bir bakteri hücresi ile bitki hücresi karşılaştırıldığında hangisi farklılık göstermez? DNA'sının bulunduğu yer gösterir. Bitkilerde çekirdek vardır. Bakterilerde sitoplazma vardır. O yüzden farklılık gösterir. Oksijenin solunum gerçekleştiği yer farklılık gösterir. Bitkilerde mitokondri vardır. Bakterilerde sitoplazma. Hücre duvarının yapısı bakterilerde peptoglikandır. Bitkilerde kitindir. Farklılık gösterir. Fotosentezin gerçekleştiği yer kloroplasttır. Farklılık gösterir. Fakat protein sentezinin gerçekleştiği yer bütün canlılarda ribozom organelidir. Farklılık göstermez. Cevap E seçeneği olacak. Yukarıdaki hücresel yapılardan hangileri hem hayvan hem de bitki hücrelerinde ortak bulunabilir? Hücre zarı bütün canlılarda ortaktır. Çekirdek bitki ve hayvan dediği için ortak. Sadece bakterilerde yoktur. Peroksizom bitki ve hayvanlarda ortak. Kloroplast fotosentezi yapar, gerçekleştiren bir organeldir. Sadece bitkilerde bulunur. Merkezi kofulda sadece bitkilerde bulunur. Hayvanlarda bulunmaz. Bu da artıkları depolar. Soruda ortak bulunabilir dediği için cevabımız 1, 2, 3 B seçeneği olacaktır. Tüm ökaryot canlı hücrelerde bulunan ve hücre zarlarına özgürlük kazandıran glikoproteinler aşağıdakilerden hangisinde sentezlenir? Mitokondrilerde sentezlenmez. Oksijenin solunumu yapıldığı yer. Ribozom protein sentezler, glikoprotein kısmını değil. Lizozom sindirim yapar. Hücre zarı madde alışverişi yapar. Golgi aygıtı hücrelere özgürlük kazandıran glikoproteinleri ve glikolipidlerin sentezlendiği yerdir. O yüzden doğru cevabımız C. Bir canlının yapılarından hangilerine sahip olması ökaryot hücre olduğuna karar vermek için kullanılır? Ribozom tüm canlılarda ortaktır. Tüm canlılarda. O yüzden prokaryot ve ökaryot olduğuna karar vermek için kullanılmaz. Hücre duvarı bitkilerde de bulunur, bakterilerde de bulunur. O yüzden prokaryot mu ökaryot olduğu için karar vermek için kullanılmaz bu ikisi. Koful varsa ökaryottur. Çünkü bakterilerde sadece ribozom var zarsız. Mitokondri varsa ökaryottur kesin olarak. Çünkü netice itibariyle çift katlıdır. O yüzden cevabımız 3 ve 4 C seçeneği olacak.
Normal çevre koşullarında bitkilerin kloroplastlarında hangisi gerçekleşmez? ATP üretimi kloroplastlarda olur, ışığa bağımlı tepkimede olur. Besin üretimi olur, glikoz olur. RNA sentezi DNA, RNA bulunur, olur. DNA eşlenmesi olur. Karbondioksit üretimi mitokondride olur. Kloroplastlarda karbondioksit tüketilir. Karbondioksit ve su girer, reaksiyona tüketilir. Besin ve oksijen açığa çıkar kloroplastlarda. O yüzden kloroplastlar fotosentezin gerçekleştiği yerdir. Karbondioksit üretiminin olduğu yer mitokondridir. Yani solunum sonucu karbondioksit üretilir. O yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Prokaryotik bir hücrede oksijenli solunum, protein sentezi, fotosentez olaylarının tümünün gerçekleşebilmesi bu hücrede organellerden hangilerinin bulunması zorunludur? Ribozom mutlaka bulunması lazımdır. Zaten prokaryotlarda sadece ribozom vardır. Sentrozom prokaryotlarda olmaz. Hayvan hücrelerinde bulunur. Hayvanlarda, hayvan hücrelerinde. Mitokondri ökaryotlarda bulunur. Yine bakterilerde bulunmaz. Bakterilerde mezozomda olabilir. Kloroplast yine bakterilerde bulunmaz. Ökaryotlarda bulunur. O yüzden bulunması zorunlu olan tek organel vardır. O da ribozomdur. Diğer organeller olmasa da bakterilerde bu olayların hepsi ribozom dışında mitokondrinin görevini mezozom yapar. Kloroplastın görevini de klorofil yapar. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği. Bitkilerde kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere 3 çeşit plastit bulunur. Plastitlerle ilgili hangisi ortaktır? Fotosentez yapma ortak değildir. Sadece kloroplast fotosentez yapar. Diğer plastitler kromoplast ve lökoplast yapmaz. Klorofil bulundurma yine kloroplastın işi. ATP sentezleme kloroplastın işi. Besin sentezleme kloroplastın işi. DNA'sını eşleme her üçünde de ortak. Yani her üçünde DNA'sı, RNA'sı ve ribozomu bulunabiliyor. O yüzden her üçü için de ortaktır. Cevap E. Peroksizom ve lizozom organelleri için aşağıdakilerden hangisi ortaktır? Hücre içi sindirim lizozomla ilgili. Lizozomda var. Peroksizom hücre içi sindirim yapmaz. Yağ asitlerinin oksidasyonunu peroksizom yapar. Lizozom yapmaz. Yani yağ asitleri parçalar. Bitkilerde lizozom bulunmaz. Peroksizom bulunur. O yüzden ortak değildir. Oksijen üretme, peroksizom oksijen üretir. Lizozom üretemez. Karaciğer hücrelerinde faaliyet ikisi de gösterebilir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bitki hücrelerindeki mitokondri ve kloroplast organellerinin ortak özelliği değildir? Çift zarlı yapıda olma ortaktır. DNA'sı, RNA'sı çift katlı zara sahip olma ortak. DNA, RNA bulundurma ortak. Ribozom bulundurma ortak. ETS dediğimiz elektron taşıma sistemi her ikisinde de bulunuyor, ortak. Fotofosforilasyon, foto zaten ışık demek. O yüzden kloroplastta var bu. Fakat mitokondride fotofosforilasyon yok. Substrat düzeyde fosforilasyon veya oksidatif fosforilasyon dediğimiz ATP sentezleri var. Foto ışık demek. O yüzden sadece kloroplastta bulunur. Doğru cevabımız.